Çok teşekkür ederim. Bu aynı zamanda yeter başkanım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Onurla, şerefle devam edeceğiz. Çok değerli insanlar, sizleri ve bizleri bir araya getiren bu armaya ve bunu tesis eden sevgili Ali Sami Yen'e ve Cumhuriyetimizin banisi sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ü teşekkür eder. Bir defa daha saygıyla anarım. Filmi izlerken aklıma UEFA'da yaptığım savunma geldi. Savunmanın özü şuydu, ilk açılışım. Onu da o anda şimdiki gibi bulmuştum. Yani dedim, hepiniz lise okudunuz mu? Karşıdaki heyet çok değerli Avrupa'nın, daha önce dediğim gibi crème de la créması. İnsan Hakları Başkanı var, Dışişleri Bakanları var, Başbakanlar, Büyükelçiler. Dedim lise okudunuz mu? Tabii ki dediler. Peki dedim, şöyle düşünün. Bir lisede okuyorsunuz. 5-6 genç bir araya geliyor. Lise 2'de sanırım. Diyorlar ki bir takım kuralım. Şu anda da kuruluyordur. Ne bileyim ben, Tanzanya'da da, Mozambik'te de, Arjantin'de, Sibirya'da, yani dünyanın çeşitli yerlerinde takımlar kurulur. Ve o kurulan takım, bir lisede kurulan bir odada 5-6 arkadaş, TÜZİ'mizde 17 kişi diye biliyorum. Taraftar sayısı olarak Türkiye'nin en büyük, dünyanın da en büyüklerinden birini, dünyada 100 milyona yakın Galatasaray'ın sempatizanı var. Ülkede %8, 8. yaşa kadar ki ben kendimi bildim bileli Galatasaraylıyım. Bir %9'luk kesimle <clears throat> de futbolla hiç ilgisi yok. Yani maksimum 17'lik bir kesimi çıkardığınızda %45'e yakını Galatasaraylı. Ve orada Ali Sami Yen kurduğu bir takım nasıl bir takım kurmuş ki? Hem de yabancılar o zaman işgal ve savaş dönemi var, Balkan Savaşı. Bu hale gelmiş. Yani bundan nasıl bir gurur duymalıyız? Bu çok büyük bir gurur arkadaşlar. Dünyada hiçbir takıma, hiçbir sivil toplum örgütüne nasip olmamış bir takımın, bir inanışın temsilcileriyiz. Ve İlelebet, kıyamete kadar sürsün diliyoruz. Biz Galatasaraylı olmanın çok önemli bir ayrıcalık olduğunu söyleyelim. Üye sayısının azlığıyla değil, 9.000'e yakın aidatını ödemiş kayıtlı üyemiz var. Kuruluşundan bu yana sayısal olarak vefatlar dahil üye sayımız da 15.000 kişi. Ve düşünün, bu Türkiye'de 30 milyona yakın, dünyada 100 milyona yakın ve medyatik etkileşim açısından devamlı olarak da ilk dörtte olan bir takım. Galatasaray yenilse de, bunu 2 saat önce de dedim, bir muharebe kaybeder, bir çatışma kaybeder. Asla savaşı kaybetmez. Asla. Hedefi her zaman zaferdir ve o zafere yürümektir. Hepimiz çatışmada bile olsa o kayıplardan çok üzülüyoruz. Daha uzun sürüyor nedense çatışma yenilgisinin acısı, çatışma galibiyetinin acısından bir iki gün daha fazla sürüyor. Ama ben bir an evvel bunu atıp tekrar mücadeleye Türkiye adına, çağdaşlık adına, laisizm adına ve kurucularımız adına devam edilmesini diliyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Saygılarımı sunuyorum.